Merhaba değerli arkadaşlar. Mali Müşavir Bağımsız Denetçi Muhammed Karabağ. Gelir İdaresi bugün engellilerle ilgili e, infografik yayını e, yayınladı. E, bu konuda beraber incelemeler yapacağız değerli arkadaşlarım. Engellilik indirim uygulaması. Engellilik indirimi çalışma gücü kaybı olanların ücret veya kazançlarına girecekleri derecelere göre belirlenen miktarda indirimin uygulanmasıdır. Çalışma gücünün asgari yüzde seksenini kaybetmiş bulunanlar birinci derecede engelli sayılıyor. Asgari yüzde altmışını kaybetmiş bulunanlar ikinci derece engelli sayılıyor. Asgari yüzde kırkını kaybetmiş bulunanlar ise üçüncü derecede engelli sayılıyor. Değerli arkadaşlarım, indirimden yararlanabilecekler engelli ücretliler, bakmakla yükümlü olduğu engelli kişi bulunan ücretli, engelli serbest meslek erbabı, bakmakla yükümlü olduğu engelli kişi bulunan serbest meslek erbabı. Bakmakla yükümlü olduğu kişi, bakmakla yükümlü olunan kişi, engelli kişinin tabi olduğu çalışma mevzuatı veya bağlı bulunduğu sosyal güvenlik kurumunun mevzuatına göre bakmakla yükümlü sayılan anne, baba, eş, çocuklardır. Değerli arkadaşlarım, iki bin yirmi beş takvim yılında engellilik indirim tutarları ve avantajları. Birinci derecede engelliler için dokuz bin dokuz yüz lira. Vergi avantajı nedir değerli arkadaşlarım? bin dört yüz seksen beş T L. İndirim tutarı yüz on sekiz bin sekiz yüz, yani on iki aylık e, indirim tutarından bahsediyor değerli arkadaşlarım. Vergi avantajı da on yedi bin sekiz yüz yirmi T L. İkinci derecede engelli beş bin yedi yüz T L. Üçüncü derece engelli iki bin dört yüz T L. Bunların da yıllık tutarları ikinci derecede altmış sekiz bin dört yüz, üçüncü derecede yirmi sekiz bin sekiz yüz. Ee, vergi avantajı ikinci derecede ne kadar? on bin iki yüz altmış T L. Üçüncü derecede dört bin üç yüz yirmi T L. Şimdi engelli indirimi, şimdi asgari ücretler değerli arkadaşlarım, zaten asgari ücret vergiden istisna olduğu için asgari ücretlerin üzerinde ücret alanlara tabii ki e, fayda sağlayacaktır. Zaten asgari ücrette bir vergi yok. Yani engelli olsanız da, engelli yakınız olsa da olmasa da asgari ücretten vergi alınmıyor. Ama asgari ücretin üzerinde vergi aldığınız zaman hem asgari ücreti istisnasından yararlanıyorsunuz hem de ayrıca bundan yararlanıyorsunuz değerli arkadaşlarım.
Bu tutarlar engelli ücretlerde ve bakmakla yükümlü olduğu engelli kişi bulunan ücretlerde aylık gelir vergisi matrahından indirilir. Serbest meslek faaliyetinde bulunan engelliler ile bakmakla yükümlü olduğu engelli kişinin bulunan serbest meslek erbabının beyan edilecek yıllık gelirinden aylık olarak belirlenen tutar yıllık olarak hesaplanarak indirilir. Başvuru nasıl yapılıyor değerli arkadaşlar? Engellilik indiriminden yararlanmak isteyen engelliler gerekli belgelerle birlikte Defterdarlık veya Vergi Dairesi Müdürlüğü, e, Mal Müdürlüğü'ne bir dilekçeyle başvurabilirler değerli arkadaşlarım. Engelli Vergi İndirimi Sistemi E V İ S, engellilik indirim başvurularının hızlı ve etkin olarak sonuçlandırması amacıyla elektronik bir sistem olan Engelli Vergi İndirim Sistemi E V İ S'e geçilmiştir. Oradan da tüm işlemler yapılabilmektedir değerli arkadaşlarım. Şimdi şöyle vergisel avantajlara hep birlikte bakalım değerli arkadaşlarım. Diğer avantajlar nedir? Özel tüketim vergisi. üç sayılı listede yer alan kayıt ve tescile tabi ve yerli katkı oranı en az yüzde kırk olan mallardan. Daha önce bu yüzde yirmi idi malumunuz, yüzde kırka çıkartıldı. Engellilik derecesi yüzde doksan veya üzerinde olanların tekerlekli sandalye ve sandalye ile binilmesine uygun tertibatlı yaptırılması zorunlu olanlar hariç. Yani sandalye ile binilmesine uygun tertibat yapılması zorunlu olanlar e, hariç olmak üzere değerli arkadaşlarım, aracın iki bin yirmi beş yılı için hesaplanan vergiler dahil toplam bedelinin iki milyon iki yüz doksan bin iki yüz T L'nin altında olması şartıyla kanunda sayılı taşıt alımları Ö T V'den istisnadır değerli arkadaşlarım. İstisnadan yararlanmak için taşıtın özel tertibatı olması ve taşıtın bizzat kullanılması şartı da aranmaz değerli arkadaşlarım. Bu engelli araç indiriminde malumunuz daha önce beş yıllık bir süre vardı. beş yılda bir yeni engelli aracı alabiliyordunuz. Bu on yıla çıktı. Bunu da burada hatırlatmak istiyorum değerli arkadaşlarım. Engellilik derecesi yüzde doksanın altında olanların taşıt alımlarında istisna uygulanabilmesi için aracın iki bin yirmi beş yılı için hesaplanan vergiler dahil toplam bedelinin iki milyon iki yüz doksan bin iki yüz T L'nin altında olması ve yirmi sıfır iki iki bin on dokuz tarihinden sonra düzenlenen raporların açıklama kısmında sadece hareket ettirici aksamda özel tertibatlı taşıt kullanması gerekir değerlendirmesi içer-, içermesi de şarttır değerli arkadaşlarım. Bu yüzde doksanın altında olanlar için. İstisna on yılda bir defaya mahsus olmak üzere uygulanır değerli arkadaşlarım. Dediğim gibi bu beş yılda on yıla çıkarttılar.
Engellilik derecesi yüzde doksan ve fazla olanlar malul engellilerin adlarına kayıtlı taşıtlar ile diğer malul engellilerin bu durumlarına uygun hale getirilmiş özel tertibatlı taşıtlar motorlu taşıtlar vergisinden istisnadır değerli arkadaşlar. Eğer yüzde doksandan fazla engellilik raporunuz var ise motorlu taşıtlar vergisi de ödemiyorsunuz değerli arkadaşlarım. Engellilik eğitimleri, meslekleri, günlük yaşamlarında kullanmaları için özel olarak üretilmiş her türlü araç, gereç, örneğin görme engellilerinin kullandıkları baston, yazı makinesi, kabartma, klavye, ortopedik engellilerin kullandıkları tekerlekli sandalye, ortez, protez gibi cihazlar ve araçlar ile özel bilgisayar ve programları K D V'den istisnadır değerli arkadaşlarım. K D V ödemiyorsunuz bunları alırken. Emlak vergisi Türkiye sınırları içerisinde brüt iki yüz metrekareyi geçmeyen tek e, meskende veya tek meskende hisseye sahip olunan engellilerin indirimi bina vergisi oranı sıfır e, uygulamasından yararlanabilir. Yani Türkiye sınırları içerisinde brüt iki yüz metrekareyi geçmeyen tek konutunuz varsa e, ve tek meskende hisseye sahip olan engelliyseniz indirimli bina vergisi oranı sıfır olarak, yani emlak vergisi de ödemezsiniz değerli arkadaşlarım. E, infografik e, yayında değerli arkadaşlarım anlatılanlar e, bu kadar kısa ve özet olarak anlatılmış. Tabii ki bu konularda e, sorularınız olursa yorum kısmına yazarsanız memnuniyetle e, cevaplarım değerli arkadaşlarım. Diğer taraftan da tabii ki geniş kapsamlı da yine Gelir İdaresi yayınlamış değerli arkadaşlarım. Şöyle bakalım. Bunları zaten inceledik. Gümrük vergisi, gelir vergisi, katma değer vergisi, emlak vergisi, engellilik için vergi rehberi değerli arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, şöyle devam edelim. Motorlu taşıtlar vergisini özellikle söyledik zaten. yüzde doksan üzerinde ise motorlu taşıtlar e, vergisi de ödemiyor engelli kardeşlerimiz. Özel tüketim vergisini de söyledik değerli arkadaşlarım. Aşağıya doğru inelim. Daha detaylı bilmemiz gereken şeyler varsa engellilik indirimlerini anlattık. Aslında burada e, raporların nasıl verildiğine dair e, sizin bilmeniz gereken kısımlara geçmek istiyorum değerli arkadaşlarım. Burada zaten bakmakla yükümlü olduğu engelli kişi bulunanları özellikle söyledik. Anne, baba ve çocuklar değerli arkadaşlarım. Şöyle bir engellilik indirim uygulamasına geçelim. Bunları anlattık. Hangi raporlar engellilik indiriminde geçerlidir değerli arkadaşlarım?
Sağlık Bakanlığı'na bağlı yetkili hastanelerce düzenlenen ve Merkez Sağlık Kurulu'nca değerlendirilerek çalışma gücünün asgari yüzde kırkını kaybetmiş olduğu karara bağlanan engelli sağlık kurulu raporları vergi indirimi uygulamasında dikkate alınmaktadır. Yani artık eskisi gibi engellilik oranı değil de çalışma gücü kayıp oranı dikkate alınıyor değerli arkadaşlarım. Engellilerin başvuru sırasında iki bin yedi yılı ve sonrası tarihlerde ilgili yönetmeliğe uygun olarak düzenlenmiş raporların mevcut olduğunu beyan edenlerin bu raporlarda Merkez Sağlık Kurulu'nca değerlendirilmek üzere kabul edilmektedir değerli arkadaşlarım. Başka amaçlarla alınmış raporlar engellilik indiriminde geçerli midir? İşe girmek, engelli kimlik kartı almak, sosyal yardımlardan faydalanmak gibi değişik amaçlarla alınan ve Merkez Sağlık Kurulu'nca değerlendirilmemiş engelli Sağlık Kurulu raporlarına istinaden engellilik indiriminden yararlanması da mümkün değil değerli arkadaşlarım. Engellilik indiriminden yararlanmak isteyen vatandaşların diğer kurumların sevki sonucunda aldıkları raporlar, rapor aslı veya noter tasdikli örneği ya da raporu düzenlemiş olan hastanelerce tasdikli örneği ilgili yönetmelik hükümlerine ve ekinde yer alan engelli sağlık kurulu raporu formatına uygun olmaları durumunda engellilik indirimi yönünden de geçerli olup bu raporlarda yapılacak engellilik indiriminden yararlanma başvurularının kabul edilmesi ve bu raporların Merkez Sağlık Kurulu'nca yapılması gereken değerlendirilmesiyle sunulması mümkündür değerli arkadaşlar. Engelli indiriminden hangi tarih itibariyle yararlanabilir değerli arkadaşlarım? Defterdarlıkça yetkili hastaneye sevk edilerek alınan raporların Merkez Sağlık Kurulu'nca değerlendirilmesi sonucu engellilik indiriminden yararlanılması gerektiği kararlaştırılan rapor tarihinden itibaren engellilik indiriminden yararlanmaktadır değerli arkadaşlarım. Onu da söyleyelim değerli arkadaşlarım. Ee, ihtilaf aşamasında yargı organları vasıtasıyla raporlanan engelliler yönünden son rapor tarihi e, geçerli. Ee, hakem hastane tayin edilmesi üzerine bu hastanelerden rapor alan engellilerin yönünden söz konusu rapor tarihi esas alınmaktadır. Dolayısıyla idari birimlerde yürütülen işlemler nedeniyle veya Merkez Sağlık Kurulu kararları aşamasında meydana gelebilecek gecikmelerden engelliler olumsuz etkilenebilmektedir. Bu amaçla her başvuru kendi durumuna göre ilgili mevzuat uyarınca ayrı ayrı değerlendirilir değerli arkadaşlarım. Kimlerin yararlandığını infografik yayında zaten anlatmıştık. Bakmakla yükümlü olunan kişilerden kasıt ne? on sekiz yaşından küçük çocuklar, lise eğitimine devam eden ve üç bin üç yüz sekiz sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'nda belirtilen aday çırak ve çırak eğitimi ile işlemlerde mesleki eğitim görmesi halinde yirmi yaşını aşmamış kişiler değerli arkadaşlarım. Üniversite eğitimine devam eden ve yirmi beş yaşını aşmamış kişiler, her bir yerde çalışmayan, herhangi bir yerde çalışmayan değerli arkadaşlarım. Yani herhangi bir sosyal güvencesi olmayan eşler, S G K tarafından tespit edilmiş engelli olan çocuklar yaş sınırı olmadan bakmakla yükümlü olan kişileri, e, geçiminin genel sağlık sigortası tarafından sağlandığı ilgili kurumca belirlenen kriterlere göre tespit edilen kişinin anne ve babası ifade edilmektedir değerli arkadaşlarım. Bu tutarları zaten infografik yayında söyledik e, değerli arkadaşlarım. Şöyle bakalım, yıllık yararlarını da söyledik. Buraya da tekrar etmek istiyorum. Asgari ücretin üstündeki gelirlerde bu etkiyi yaratır. Zaten asgari ücret vergiden istisnadır değerli arkadaşlarım. Onu da hatırlatmış olalım. Engelli hizmet erbabı. Evet değerli arkadaşlarım. Müracaat formu dilekçe ek birde olacak. Çalıştığı iş yerinden olacak. Çalıştığına dair işveren tarafından imzalanıp kaşelenmiş yazı. T C kimlik numarası içeren nüfus cüzdanı fotokopisi. İlgili yön, yönetmene uygun sağlık kurulu raporu olanlar için rapor aslı veya noter tasdikli örneği ya da raporu düzenlenmiş olan hastanede tasdikli örneğiyle e, ibraz edilmesi lazım müracaatlarda. Bakmakla yükümlü olduklarında da yine e, ek bir dilekçe formu, çalıştığı iş yerinden alınacak, çalıştığına dair işveren tarafından imzalanmış, kaşelenmiş yazı, bakmakla yükümlü kişinin ve engelli kişinin T C kimlik numarası içeren nüfus cüzdanı fotokopisi, bakmakla yükümlü olduğuna dair belge, ilgili yönetmeliğe uygun sağlık kurulu raporu olanlar için rapor aslı veya noter tasdikli örneği ya da raporu düzenlenmiş olan hastanece tasdikli örneği gerekmektedir değerli arkadaşlarım. Bir de engelli serbest meslek erbabı için yine müracaat formu bu sefer ek üç dolduruluyor. Vergi kimlik numarasını gösteren belge, vergi levhasının fotokopisi, T C kimlik numarasını içeren nüfus cüzdanının fotokopisi, ilgili yönetmeliğe uygun sağlık kurulu raporu olanlar için raporun aslı ve noter tasdikli örneği ya da raporu düzenlenmiş olan hastanece tasdikli örneği. Değerli arkadaşlar, serbest meslek erbabının bakmakla yükümlü olduğu kişilerde de yine ek üç dolduruluyor. Yine vergi levhası konuluyor. Yine bakmakla yükümlü olunan ve engelli kişinin T C kimlik numarasını içeren nüfus cüzdan fotokopisi, bakmakla yükümlü olduğuna dair belge, ilgili yönetmeliğe uygun sağlık kurulu raporu olanlar için rapor aslı ve noter tasdikli örneği sunulması gerekmektedir değerli arkadaşlarım. Şöyle devam edelim önemli yerlere değerli arkadaşlarım. Başvuru üzerine Gelir İdaresi Başkanlığı ne yapmaktadır? Engellilerin çalışma gücü kayıp oranları Merkez Sağlık Kurulu'nca Gelir Vergisi Kanunu'na ve bu kanunun gereğince hazırlanan yönetmeliğe göre belirlenmektedir. Engelli vatandaşların hastanelerden aldıkları ve ilgili müdürlükler vasıtasıyla Gelir İdaresi Başkanlığı'na gönderilen raporlar Merkez Sağlık Kurulu'nca on sekiz yaşını doldurmuş bireyler için yirmi sıfır iki iki bin on dokuz tarih ve otuz bin altı yüz doksan iki sayılı resmi gazetede yayınlanmış olan erişkinler için engellilik değerleme hakkındaki yönetmelik ve eki engel e, oranları alan kılavuzuna göre on sekiz yaşını doldurmamış bireyler için ise yine aynı yirmi sıfır iki iki bin on dokuz tarih ve otuz bin altı yüz doksan iki sayılı resmi gazetede yayınlanmış olan çocuklar için özel gereksinim değerlendirmesi hakkındaki yönetmelik ve eki özel gereksinimler alan kılavuzuna göre incelenir değerli arkadaşlar. Buna göre karar verilir. Merkez Sağlık Kuruluşu'nun inceleme ölçütleri nelerdir ve kararlar nasıl oluşturulur? Merkez Sağlık Kuruluşu Hazine ve Maliye Bakanlığı e, Başhekiminin başkanlığında Sağlık Başkanlığı'nca görevlendirilen iki uzman hekim ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda görevlenen bir uzman hekim ve Gelir İdaresi Başkanlığı bir temsilcisinden oluşur. Merkez Sağlık Kurulu Gelir İdaresi Başkanlığı nezdinde görev yapmaktadır değerli arkadaşlarım. Merkez Sağlık Kuruluşu'nun görevi engellilik indiriminden yararlanmak amacıyla hastanelerden alınan raporları inceleyip e, karara bağlanmaktır değerli arkadaşlarım. Yani dikkat edeceğimiz olay e, hastalığın durumu, teşhisi, rapordaki e, e, bilgi ve bulguların çalışma gücü kaybına oranına verilmesi açık kesim ve ayrıntı olup olmadığı, teşhis ve tanının ilgili yöntemlerin ekli cetvellere uyup olup olmadığı gibi incelemeler yapılarak e, karar veriliyor değerli arkadaşlarım. Şöyle daha özellikle iş yerini değiştirenler, engellilik indirimi uygulamasında özellik gösteren durumlar nelerdir? Ücretin çalıştığı e, bakanlık veya bakanlığa bağlı olan kurumlar, döner sermayeden aldığı ek ödemeleriyle maaş ödemelerinin tek işverenden alınan ücret olarak değerlendirmesi ve bakmakla yükümlü olduğu çocuğun rahatsızlığı nedeniyle faydalanması gereken engellilik indiriminin ek ödemeleriyle maaş ödemeleri ilişkin ücretlerin toplamına uygulanması gerekmektedir değerli arkadaşlarım. Şöyle bakalım. Burada size daha önce anlatmadıklarım varsa onlara bakmaya çalışıyorum. Ha, EVİS nedir? Bunu inceleyelim değerli arkadaşlarım. Engelli vergi indirim sistemi. Engellilik indirim başvurularının sonuçlanmasına yönelik iş akış süreçlerinin kolaylaşması ve kısaltılması, Engelli Sağlık Kurulu raporlarının Sağlık Bakanlığı sisteminden alınması ve kontrolü, ara yazışmaların kaldırılması, kağıt ortamında arşiv ihtiyacına son verilmesi suretiyle başvuruların daha hızlı sonuçlanması, e, temine yeni bir elektronik sistem, engelli vergi indirim sistemi oluşturulmuştur. EVİS'le mükelleflerin e-raporları Sağlık Bakanlığı sisteminden alındığından ve nüfus kayıt bilgileri MERNİS üzerinden kontrol edildiğinden engellilik başvurularının sisteme girişi daha güvenli hale getiriliyor değerli arkadaşlarım. Yani EVİS ile ilgili engellilikle ilgili raporların artı müracaatların sonuç, sonuçların ne olduğunu kontrollerini yapabiliyorsunuz değerli arkadaşlarım. Bu sistem engellilik indiriminden faydalanmak üzere başvuran vatandaşların başvuruları sistem üzerinde T C kimlik numarası, işveren vergi kimlik numarası, rapor tarihi ve sayısı gibi bilgiler girilerek kolay bir şekilde oluşturulabilmektedir değerli arkadaşlarım.
Engelli vergi indirimi dilekçesi dijital vergi dairesinden de verilmesi mümkün bulunmakta olup dijital vergi dairesi sistemi üzerinden giriş yapıldıktan sonra dilekçeleri yeni e, dilekçe oluştur. Dilekçe türleri engellilik vergi indirim dilekçesi. Buraya değerli arkadaşlarım E-Devlet şifrenizle de girebiliyorsunuz. Onu da hatırlatmak istiyorum. Bu avantajları zaten e, tek tek inceledik. Gümrük vergilerinden, e, eşyalarından, K D V'den istisna olması değerli arkadaşlarım. Özel tertibatla araçların yine Ö T V'den istisna olması değerli arkadaşlarım. Onları inceledik. Şöyle bir bakalım. Özel tertibatlı araçla ilgili belgeler. Buna e, Gelir İdaresi'nden de ulaşabilirsiniz. Sisteme kayıtlı. E, gümrük idareleri değerli arkadaşlarım. E, şöyle bakalım. Özel tertibatlı araçlarla ilgili detaylı bilgiler yazılmış. Özel tertibat araçların devir alınması, satılması. E, bu konuda e, değerli arkadaşlarım bu araçların engelli kişi tarafından başka bir engelliye herhangi bir süre kısıtı bulunmaksızın ve gümrük vergileri tahsil edilmeksizin devri mümkündür. Yani özel tertibatlı aracın devrinde bir süre kısıtlaması yok ama karşıdaki kişi de engelli olması lazım. Bu araçların engelli kişi tarafından engelli olmayan bir başka kişiye aracın serbest dolaşıma girdiği tarihten itibaren üç yıl geçmeden satışı da mümkün değildir değerli arkadaşlarım. Bu araçların serbest dolaşıma girdiği tarihten itibaren üç yıl ile beş yıl arasında engelli olmayan başka bir kişiye satışında gümrük vergileri tahsil edilir. beş yıl sonrasında söz konusu araçların satışına gümrük vergisi de aranmaz değerli arkadaşlarım. Vefat etmesi durumunda değerli arkadaşlarım, aracın varisi intikali gümrük vergileri aranmaz. Varisin kendi adına yeni bir trafik e, şehadetnamesi düzenlemesini teminen veraset ilamından itibaren altı ay içerisinde yetkili gümrük idaresine başvurması da gerekir değerli arkadaşlarım. Bu araçların varis tarafından engelli veya engelli olmayan başka bir kişiye herhangi bir süre kısıtı bulunmaksızın devri veya satışı da mümkündür. Bu araçlar varis tarafından engelli olan başka bir kişiye devrinde gümrük vergileri aranmaz. Aracın varis tarafından engelli olan başka bir kişiye devri halinde aracı devralan engelli kişinin muafiyet kapsamında araç ithal edecek olan engelli kişi için aranılan şartlar taşınması ve gerekli işlemlerin tamamlanması da gerekmektedir. Aracın serbest dolaşıma girdiği tarihten itibaren beş yıl içerisinde engelli olmayan başka bir kişiye satışında ise gümrük vergileri tahsil edilir. beş yıl sonrasında söz konusu aracın satışında gümrük vergisi de aranmaz değerli arkadaşlarım. Ee, engellilik durumu bu yüzde doksanlar infografik yayında hepsini anlattık özet olarak. Ee, değerli arkadaşlarım. Engellilikle ilgili e, değerli arkadaşlarım benim anlatacaklarım e, bu kadar. E, zaten özet kısmında dediğim gibi infografik yapıda her şeyi anlattık. Ama engellilikle ilgili kanalımda zaten birçok da video var.
Eğer e, sorularınız olursa yorum kısmına yazarsanız memnuniyetle cevaplarım. Beğenmenizi, abone olmanızı istirham ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.